Hazırladık. Sizler de tabii ki inşallah hangisi hoşunuza gitmişse onu da yapabilirsiniz. Evet, 3 adet yumurtamız, fındıklı ay çöreğimiz için 3 adet yumurtamız, 5 su bardağı kadar unumuz, ondan sonra 1 su bardağı kadar pudra şekerimiz, 3 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 3 tatlı kaşığı kadar mahlep, 2 tatlı kaşığı kadar yaş mayamız, 1 çay kaşığı kadar tuzumuz, ondan sonra 1 çay bardağı kadar sütümüz. 3 adet yumurta, 5 su bardağı kadar unumuz, 1 su bardağı kadar pudra şekerimiz, 3 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 3 tatlı kaşığı kadar mahlep, 2 tatlı kaşığı kadar yaş mayamız, 1 çay kaşığı kadar tuzumuz, ondan sonra 1 çay bardağı kadar süt kullanıyoruz. İçi içinse 100 gram kadar fındık, ondan sonra 4 yemek kaşığı kadar damla çikolatamız, üzeri içinse yumurta sarısı kullanıyoruz. Geniş bir kabımız içine unumuzu ilave ettik. Üzerine mahlebimizi, tuzumuzu, şekerimizi ve güzelce bir şekilde hemen yaş mayamızı ilave ettik. Onları güzelce bir şekilde bir karıştırdık. İyice bir karıştırdıktan sonra hemen tekrardan içine sütümüzü ilave ettik. Hamurumuzu yoğurmaya başladık. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuz hazırlandıktan sonra bezelere bölüyoruz. Ondan sonra bezelere böldükten sonra biz farklı 4 tane sunumla hazırladık ama siz isterseniz hangisi hoşunuza gidiyorsa onu da tercih edebilirsiniz. Bezelere böldükten sonra tekrardan güzelce bir şekilde hemen hamurumuzu açıyoruz. Ortasına fındıkları ilave ediyoruz. Onları güzelce bir şekilde bir katlıyoruz. Onları iyice bir katladıktan sonra üzerine yumurta sarısını sürüyoruz ve tekrardan fırına gönderiyoruz. Fırına gönderdikten sonra iyice bir fırında pişecek ve piştikten sonra afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli güzel bir sunum olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Biz de böylelikle tezgahımızı hazırladık sevgili izleyiciler.